Sarı lacivertliler, Tiago Çukur'un ardından hücum hattına bir takviye daha yapmaya çok yakın. Daha önce de adı gündeme gelen ve bir süredir görüşmelerin devam ettiği Joshua King de mutlu son yakın. İki yıl önce oğlunun Fenerbahçe formalı fotoğraflarını Instagram hesabından paylaşan otuz yaşındaki oyuncu, bu kez kendisi çubukluyu giymeye hazırlanıyor. Norveçli forvet ve menajerlik şirketi ROGON ile yapılan görüşmelerde prensip anlaşmasına varıldı. Fenerbahçe, Mergim Berisha'yı Mainz'a satmaya hazırlanıyor. Rogon'un oyuncusu olan Berisha'nın yeri, Rogon'un bir diğer futbolcusu King ile doldurulmuş olacak. Alman forvetin satışından elde edilecek gelir ve King'in bonservissiz olarak imza atması sayesinde transfer bütçesine takviye yapılacak. Ancak otuz yaşındaki yıldızın, hücum hattına yapılacak son takviye olmayacağı kaydedildi. Kanarya, Joshua King'i kadrosuna katsa bile kaliteli bir forvet transferi daha yapmaya kararlı. İspanyol basını, Mariano Diaz için Real Madrid'e tek ciddi teklifin Fenerbahçe'den geldiği ve Dominikli oyuncunun ayrılığının yakın olduğunu öne sürdü. Fenerbahçe'ye büyük umutlarla transfer olan ancak beklentilerin altında kalan ve Sarı Lacivertlilerin eski teknik direktörü İsmail Kartal ile yaşadığı problem nedeniyle kadro dışı kalan, Jorge Jesus'un planlamasında da yer almayan Mesut Özil ile yollar ayrıldı. Türk asıllı Alman futbolcunun yeni adresi ise netleşmek üzere. Her defasında kariyerine ve özel hayatına İstanbul'da devam etmek istediğini söyleyen Mesut, Başakşehir ile anlaştı. otuz üç yaşındaki futbolcunun turuncu lacivertlileri seçmesindeki önemli etkenlerden biri de Medipol Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu. Fenerbahçe'de beraber çalışan aynı zamanda da yakın dostlukları bulunan ikilinin yolları tekrar kesişiyor. Turuncu lacivertli yönetim, hafta bitmeden tecrübeli oyuncuya resmi imzayı attırmayı planlıyor. Fenerbahçe'nin prensip anlaşmasına vardığı Tiago Çukur, İstanbul'a geldi. Sarı lacivertliler oyuncunun sağlık kontrolünden geçmek ve transfer sürecini ilerletmek üzere İstanbul'a geldiğini duyurdu. Sarı lacivertliler oyuncuyla anlaşmaya varıldığını daha önce açıklamıştı. Açıklamada, kulübümüz, İngiltere'nin Watford takımında forma giyen Tiago Çukur'un transferi için oyuncunun kulübü ile prensip anlaşmasına varmıştır. Sağlık kontrolleri ve transfer görüşmeleri için genç futbolcu bu akşam saatlerinde İstanbul'a gelecektir, ifadeleri kullanılmıştı.